Merhaba. Daha fazla müşteri adayı elde etmenin sihirli yolunu öğrenmek ister misiniz? Size harika bir haberimiz var. Daha fazla müşteri adayına ulaşmak için dijital pazarlama tekniklerinden nasıl faydalanabileceğinizi keşfetmeniz için bir webinar hazırladık. Şimdiye kadar dünya genelinde birçok ülkede ürün lansmanında görev almış olan bir C I pazarlama ekibi, sizlerle online araçları kullanarak yeni müşteriler çekme ve potansiyel müşterilerle etkileşim kurma konusundaki derin tecrübelerini paylaşacaklar. Webinarda sunulacak stratejiler yalnızca Türkiye'de değil, tüm dünyada online olarak yeni müşteriler edinmenize yardımcı olacak. Hedef kitle, müşteri hacmi, dijital pazarlama kanalları ve lead birim maliyet hesaplama gibi temel kavramları öğrenebileceksiniz. Yeni nesil dijital pazarlama dünyasına sağlam bir adım atmak için yirmi dört Ağustos'ta siz de aramıza katılın.